Arkadaşlar böyle yurt dışından yeni gelme çok güzel bir takım. Akbaş. Japongillerden. Gel. Gel. Gel kızım. Sakin. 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 Gel. Gel oğlum. Tamam. Biraz ürküyorlar. Gel. Gel bakalım. Kuşların kafa gagaları güzel. Hazır eş bir takım. Takım fiyatı iki bin beş yüz T L. Sadece farklılık ve kalite ayıran, arayan buyursun arkadaşlar. Arkadaşlar böyle orijinal balerin kuşlar yuva kardeşi. Dişili erkekli. yüzde doksan ihtimalle. Şöyle gösterelim. Biri sarı, biri çikolata. Gel kusum, gel kusum, gel. Ha, şöyle bir kendini göster. Aferin. Kuşlar gayet kaliteli, gayet sağlıklı, gayet de fizikliler. Kuşların takım fiyatı arkadaşlar bin T L. Şunların güzelliğine bakın. Gel. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Siyah dişi kapaklı. Erkek düz sarı. Bir takım Özbek. Arkadaşlar kuşların kalitesi gerçekten çok çok iyi. Özellikle şöyle dişinin güzelliğine bir bakın. Rengine bir bakın. Erkek de yine muhteşem. Gel. Gel oğlum gel. Tepesi, kafa gagası harika. Kuşlar hazır eş. Yavru yumurtaya sağlam. Kuşların yavrusu alınmış arkadaşlar. Takım fiyatı bin iki yüz T L.
Arkadaşlar çok güzel bir takım. Alman demkeşlerden. Taçları, tepeleri muhteşem. Kuşların takım fiyatı bin beş yüz T L. Yavru yumurtaya sağlamlar. Arkadaşlar böyle bir takım anaç. Sakin, sakin, sakin. Bir takım da şöyle yavruları göstereyim arkadaşlar. Bir çift anaç, bir çift yavru. Baba burada. Toplamda dört adet posta. Yavruların takım fiyatı iki yüz T L. Anaçların takım fiyatı iki yüz T L. Hepsini alırım diyene üç yüz elli T L arkadaşlar. Arkadaşlar böyle çok güzel bir takım. Hazır çalışan eş kuşlar. Anaç, Alman demkeşler. Tepeleri, taçları gayet iyi. Erkeğin tepesi bu şekilde, dişininki tam basık. Ama renk tonları falan muazzam güzel. Kuşların takım fiyatı arkadaşlar bin beş yüz T L. Kaliteli damızlık isteyen arkadaşım kaçırmasın. Dişi özellikle mükemmel. Erkeğin bir tek kusuru yanağında ufak nokta, bir de tepesinde hafif dürtmesi var. Ama altı zımba gibi çalışır. Renge bakın.
Arkadaşlar böyle bir takım Özbek erkek kırmızı kapkanlardan şöyle gösterelim. Dişi siyah, muhteşem bir dişi arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz kuşlara. Gece çekim olduğu için renkleri tam görünmeyebilir. Arabın rengi güzel. Kırmızı gayet güzel. Yumurta yavru yapmış kuşlar arkadaşlar. Şöyle görün paçaları falan. Takım fiyatı sekiz yüz T L. Arkadaşlar bu dişiyi bu rakama zaten bulamazsınız, bilginiz olsun. Çok güzel bir dişi. Arkadaşlar bir takım posta. Kuşlar yol kuşudur arkadaşlar. Gayet sağlıklı, gayet güzel. Renkleri parlak. Hazır eş kuşlar. Yavru yumurta konusunda sağlamlar. Takım fiyatı iki yüz T L. Gel. Güzel bir şebap. Miskiye dişi. Kilosu sağlığı yerinde. Fiyatı iki yüz T L. Biraz ürküyorlar. Karanlıkta çekiyorum arkadaşlar videoyu. Çalışma saatlerim değiştiği için yetişemiyoruz artık. Şöyle arkadaşlar gösterelim kuşları. Güzel bir takım daha beyaz kırçıllı mantolu. Kuşların yeleleri çok güzel. Kalitesi ortada. Takım fiyatı bin beş yüz T L. Şöyle gösterelim. Maşallah, gel bakalım. Arkadaşlar böyle güzel bir takım mantolu. Kırmızı erkek, sarı olan dişi. Yavru yumurtaya sağlamlar. Kuşların takım fiyatı bin iki yüz T L. Maşallah. Harika bir takım. Beyaz mantolu. Kuşlar anaç arkadaşlar. Yavrusu yumurtası alınmış kuşlar. Takım fiyatı bin beş yüz T L.
Böyle bir takım mantolu,
Işığı ters
siyah ve siyah çilli, siyah beyaz ve siyah beyaz olan genç, çilli olan anaç bir erkek. Genç dişi, anaç erkek. Takım fiyatı bin iki yüz T L. Arkadaşlar şöyle bir kuş normalde tek başına bin iki yüz lirayı yapar zaten. Çok güzel bir erkek. Alana hayırlı olsun. Arkadaşlar yuva kardeşi çok güzel bir takım. Gümüş Rostov. Renkleri, kalitesi gayet güzel kuşların. Gel. Aferin. Kaliteli güzel kuşlar edinmek isteyen buyursun. Kuşların takım fiyatı altı yüz elli T L arkadaşlar.
Bunlardan aldım. Onu o zaman boncuğu var.
Akbaşların gaga önleri ya arkadaşlar. Normalde kafa beyaz. İki dişi, bir erkek. Akbaşlar dişi, ortadaki erkek.